Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar, aynı tarhana yaptığım gibi bu da sütlaç çorbası için, sütlaç değil, sütlaç çorbası için aşurelik buğdayı dün ıslattım. Sabaha kadar ıslandı. Şimdi de tencereme vurdum. 1-2 kilo kadar, 2 kilo kadar aşurelik buğday vardı. Biraz şöyle pişmeye yakın süt ilave edeceğim. Daha yeni koydum. Sıcak su doldurdum üzerine de. Fazla doldurmadım. Pişmeye yakın, buğdayın pişmeye yakın süt dökeceğim. Sütlaç çorbası için. Onu ilave ettikten sonra pişirip sereceğim, kurutacağım. Yani kışın çorbasını yapmak için. Onu sonraki aşamalarda devamını gösteririm. Sağlıcakla kalın, iyi seyirler. Aşurelik buğdayım bayağı pişmeye durmuş. Kaynamaya başladı gayrı fokur fokur. Arkasını biraz şey oldu muydu da şeye dökeyim sütü. Arkadaşlar, sütlaç çorbamın buğdayı sütü de dökünce bu da özleşecek, koyulaşacak. Sütü döktüm. En azından 5-6 kilo süt döktüm. Bu koyulaşınca aynı geçen tarhananın şeyi piştiği gibi pişecek. Biraz soğudum, şeyin üzerine sererim. Allah'ım hayırlısıyla yemek nasip etsin Rabbim. Küçükken yerdik de hani bazen yaparlar ya, keşkek pişirirler, onun bir şeyi.
Biz kurutacağız. Kışın çorbasını yapacağız. Çorba sütüyle pişireceğiz gene. Ama içine şalgadan, lahananın şey dallarından, yapraklarının kenarındaki onlardan attık mı güzel. O zaman şey yaparız. O günlere çıkarsak. Şöyle bak fokur fokur kaynıyor. Arkadaşlar aşurelik buğdayım, yani sütlaç çorbası yapmak için aşurelik buğdayım sütüyle pişirdim. Altını kapattım, buraya indirdim. Şimdi aynı şey gibi bu da şişer birazdan. O zaman da şey yaparım. Güzel oldu ama. Şimdi öyle sıcak sıcak yedik, güzel olmuş. Bir de şey olsun, soğusun da. O zaman aynı tarhanayı pişirdiğim gibi sonradan koyulaşır iyice. Şimdilik ağzını. Arkadaşlar şeyim pişti. Sütlaç çorbalım. Yani kurutacağım ben bunu. Sütüyle pişirdim. Şimdi daha şişecek bu. Aynı tarhananın şeyi gibi durduk sıra buğday şişer. Bayağı koyulmuş. İyice şey olduktan sonra biraz soğusun, ondan sonra sererim. Daha da güzel olmuş. Annemle ikimiz yedik de. Güzel olmuş yani. Sonra soğuduğunda artık sininin üzerine mi sererim? Soğuyunca bezin üzerine mi sererim bakarız. Kışın işte her şey lazım. Güzel yani. Tuz da atacağım. Çünkü şey olmasın. Kesilir mesilir diye atmadıydım. Şimdi kapatayım. Tencerenin kapağını. Soğusun.
Eski köyümüzün adetleri bu. Eskiden büyüklerimiz yazın böyle pişirirdi. Kışa hazırlık. Tabanı biraz şey olmuş ama kışın çorbasını yapmak için. Sütlaç, sütlaç değil, sütlaç çorbası. Tekrar yine kışın sütüyle pişiririz. İçine bir iki malzeme daha atarız. Güzel olur. O zaman da inşallah o güne çıkarsak o zaman da yaparız inşallah. İyi seyirler. Eski köyümüzün adetleri bu. Eskiden büyüklerimiz yazın böyle pişirirdi. Kışa hazırlık. Tabanı biraz şey olmuş ama kışın çorbasını yapmak için. Sütlaç, sütlaç değil, sütlaç çorbası. Tekrar yine kışın sütüyle pişiririz. İçine bir iki malzeme daha atarız. Güzel olur. Eski köyümüzün adetleri bu. Eskiden büyüklerimiz yazın böyle pişirirdi. Kışa hazırlık. Tabanı biraz şey olmuş ama kışın çorbasını yapmak için. Sütlaç, sütlaç değil, sütlaç çorbası. Tekrar yine kışın sütüyle pişiririz. İçine bir iki malzeme daha atarız. Güzel olur. O zaman da inşallah o güne çıkarsak o zaman da yaparız inşallah. İyi seyirler.